Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu arada bir şey yapacağım. Sonraki videomda kulüp yapacağım. Onunla katılmayı unutmayın. Bugün sizlerle ID'mi göstereceğim size. Bu yorumların, yani bu videonun yorumların altına ID'nizi yazın, video çıkmaya şans kazanın yani. Bakın. Şurada ID'm var zaten. Dur bir dakika arkadaşlar. Mesela şurada ID'm var arkadaşlar. Bu ID'yi yazarak videoya çıkma şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yani videoya çıkın gelin, yani bana arkadaşlık isteği gönderin, siz de ID'nizi yazın. Onu yazmayı unutmayın. Videoya çıkarsınız. Şimdi de karakterlerimi göstereceğim size. İşte bu kadar karakterim var benim de. Burada hiç Mayıs'a ile oynadım mı ben? Veya eş videoda. Onlarla da oynayacağız bugün. Evet, şimdi Gus'la oynayacağım. Gerçekten sesim birazcık değişmiş olabilir. Değişmiş olabilir. Çünkü birazcık hastayım arkadaşlar. Lütfen monte. Yani bunu yani her like bir geçmiş olsun. Her bir abone de yani bana bir ilaç olur. Neyse. Şimdi oynamaya başlayalım. Ben aşamalı modda oynayacağım sizin için bugün. Ve bugün aşamalı kutu da açabiliriz. Çünkü yani öyle. Bakın. Şimdi benim Spike, Devil ve Nita'm var. Ben Nita'yı seçeceğim direkt. Ben Spike'ı mı seçtim? Yok, seç. Hakkım bitmiş. Bu arada bunu belki sabah atmış olabilirim. Sabah atmış olabilirim. Ama siz bunu gece izleyeceksiniz. Allah Allah arkadaşlar, uyarı vardı. Neyse. O zaman biz de normal modda oynayalım arkadaşlar aslında. 5'e 5 yani savaş topu oynayalım.
Bu arada şey yani dediğim gibi videoya çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Yani videoya çıkarsanız da hep videoya çıkmak istemişsinizdir muhtemelen. Şimdi de çıkacaksınız işte. Ay, Edgar gol attı. Neyse. Bize iş bitmez arkadaşlar. Ay, şöyle atalım. Şuradan topu alacağım ben. Jack öldü, Jack öldü. Şurada Spike var. Kaç. Ay Berry, sıkma sıkma. Sıkma zaten. Çok bağırırsam arkadaşlar sesim daha da çok gider. Ya Edgar. Sesim vallahi gidiyor arkadaşlar videoda. Yani sizin için video çekiyorum ama sesim gidiyor. <coughs> Ay ben yanlışlıkla ne yaptım ben? Hayır ya. Ya Azerbaycanlı biri beni öldürdü. Neyse. Çok sesim şey olmasın arkadaşlar, ben bir ya bakayım şuraya, hatta susmayayım ya, çünkü sizin için konuşacağım bu videoda. Edgar canım götürdü ama. Bu arada bu videonun şerefinden like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bir süredir videolar müsait olamıyor. O yüzden yani o yüzden atamıyordum arkadaşlar. Lütfen bunu telafi edin. Zaten aşamalı moda gireceğim. Yani mutlaka bunu unutmayın. Bu arada Brawl Pass'te ücretsiz alabilirsiniz. Onu da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ben muhtemelen basket savaşına gireceğim. Angelo'yla. Angelo neredesin? Angelo. Burada. 3300 vuruyor zaten. Mutlaka krediyle alan vardır. Kaçıran vardır.
Tabii ben söyledim 7 Mart'ta kaçırmayın diye. Bakın krediyle alabilirim. Size krediyle alabilirsiniz ama şans bitti şu anda, gitti. Biz Mart'ta mıyız şu anda bu arada? Yani Mart'taysak unuttum. Hıh, geldi. Top geldi bana. Sıkıntı. Hayır, Allah kahretsin. Ay, ya topları çok saçma herif. Bu arada. Arkadaşlar ben gerçekten basket savaşını anlamadım. Ya adamlar orada savaşıyor orada, biz buraya gol atmaya çalışıyoruz. Heh, attık sonunda. Boga girdi. Şurada pusuya bekliyorum sizi. Gelin buraya bakayım. Gelin gelin siz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar pardon. Arkadan ses geliyor olabilir. Ama olsun. İşte temizleyelim. Ya adam gol attı ya. Adam zehrimin üstüne basmıştı. Gel bakayım buraya, gel bakayım. Gel, sen kime vuruyorsun kardeş? Allah! Bombesini attı bana. Adam bana bombesini attı. Oy, bu arada bir takım arkadaşımız bayağı iyi vuruyor. Gel kalkanlı. Bak zehirledim seni işte böyle. Al zehirimle ölürsün. Ya bu ne biçim bir şans ya. Sen gel bakayım kardeş. Oo attı. Like'ı da verdim Supercell'e. Bak lütfen karakter ver. Tamam abi veririm. Zaten hastayım. Tamam. Ver. Oo gizemli oldu. Gizemli oldu arkadaşlar. Byron geldi. Çüş, Byron geldi. Arkadaşlar gizemli kutudan Byron geldi. Yes. Byron'umuzu aldık. Efsane oldu da. Neyse Hiper çıktı.
Belamı vermesin. Ki Byron çıktı. Byron çıktı. Yükselt yükselt. Byron çıktı. Gizemli kutudan Byron çıktı. Arkadaşlar bunu hiç beklemiyordum ben. Bir de üstüne efsane kutu açtık. Arkadaşlar vallahi billahi Byron çıktı. Gizemli kutudan Byron çıkacağı aklımın ucundan bile geçmezdi. Ya Byron çıktı ya. Bu kutulardan hiç Byron beklemezdim ama Byron çıktı. Bir kere de Mayıs'ya çıkmıştı arkadaşlar. Hatta bir kere efsane kutudan bana Crow çıkmıştı. Ücretsiz. Ve ücretsiz kutudan Byron çıktı. Byron'la bir oynamak istiyorum arkadaşlar. Şu sesi kapayın. Ya şu ses niye geliyor? Byron var arkadaşlar. Byron zehirci bildiğiniz gibi. Byron'um var artık. Yes. Ben delirdim. Hastayken böyle bana Supercell şey verdi. Byron. Herhalde Supercell hasta olduğumu anladı ve bana Byron verdi. Supercell kralsın. Kralsın Supercell. Bismillah. Daha Byron çıktı ya. Bir de Byron'ı hep görüyorum kutulardan çıkıyordu. Bana da çıktı. Gizemli kutudan çıktı hani. Efsane bile olmadan gizemli kutudan çıktı. Gelin bakayım buraya. Byron'un nasıl hava atacağım. Gelin. Bakalım karşı takım. Heh. Ya niye girmedin neyse. Karşı takımda çok bir şey yok aslında. Byron çıktı ama şaşırdım hani. Bu ne çıktı? Karakter çıktı diyorum. Ben de yani o kadar altın çıkacak falan zannettim ben. Byron çıktı yani. Çüş. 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 Başka bir şeyim yok yani. Hala da şuna seviniyorum yani. Şu Byron. Hatta bir video sonrasında ablama hava atarım arkadaşlar belki. Çünkü ablam da Brawl Stars oynuyor. Byron çıktı. Oha, bu kostüm çok havalı. Bu ne?
Byron ama çok pahalı. Bunu da bir kutudan çıkartırız artık. Bir de üstüne efsane kutu oldu. Hiper charge çıktı. Hiper charge. Hem de Rosa'nın hiper charge'ı çıktı arkadaşlar. Bir göstereyim mi? Bakın hiper charge'ı çıktı. Sağlam ve bunun değeri bayağı bir var işte. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Byron'un çıktığını şaşırdım ben de. 32 karakterim oldu. Byron çıktı. Byron, Byron, Byron bu Byron. Byron çıktı. Gizemli kutudan Byron çıkacağı hiç aklıma gelmezdi. Önce altın falan çıkacak zannettim. Byron çıktı. Şaşırdım arkadaşlar. Bak, ilk defa bir kutudan gizemli çıktı bana. İkinci gizemli mi oluyor bu? Bunun da iki tane gizemlisi var. Benim Mortis nerede ya? Mortin gel var burada bir de. Bir de artık Mortis diyormuşum ya, Byron. Bunu yükseltecek mi? 442 maksimum yaparsak bayağı vurur. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Gizemli çıktı ya. Çok iyi. Çok iyi diyorum. Yemin ederim. Yani böyle olacağı aklıma gelmemişti. Stadyumunda değişiklik var mı? Çünkü buradan Byron açabiliyoruz. Ha, Byron buradaydı. Onun yerine Mr. P gelmiş arkadaşlar. Mr. P. Ben Meg'i çok seviyorum. Meg'i almak istiyorum arkadaşlar. Öyle bir de gizemlinin üstüne efsanevi çıktı. Yani öyle değil. Gizemli kutunun üstüne efsanevi çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir yani. Ben başka bir şey istemiyorum. Bir de uzun zamandır hiç karakter çıkmıyordu bana. Brawl Stars, sen adamsın. Hasta olduğum gün bana Byron verdi yani. Byron. Hani bazılarımız yoktu muhtemelen. Şimdi benim oldu işte. Neyse gibi ben de fulllemek istiyorum. Diğerleri gibi mesela. Cam basacağım. Ama gol attılar. Gaz al. Ya gaz senin var ya ben. Destek basıyorum adama.
Size can basmam, size zehir basarım. Oy, adamın canı gidiyor. Byron manyak bir şeymiş bu arada. Arkadaşlar. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ya. Bir tür bu tur sona gelince şey bu arada bu videonun başlığında arkadaşlar Byron çıktı yazacağım ya. Ya abi deli bir şey ya, deli bir şey. Gizemli kutudan Byron çıktı yani. Adamın dibisin Supercell. Gizemliden karakter çıkartıyorum vallahi sen. Ben 76 karakter biriktirmek istiyorum. 77 karakter. Onlardan biri bende var zaten. Şimdi 32 karakterim var. Geriye kalan 40, 50, 60, 70 işte. Ondan sonra Allah. Arkadaşlar bir dakika, bir şey yapmıştım. Hayır. Ben aldım. Allah. Şurada şey var. Bu. Bu arada bu şey posterlere dikkat ettiyseniz burada Meg posteri falan var. Ay me, mag mı? Ne o karakter? Bir dakika, o karakterin adına bakacağım. Bu en sonra bir de ID'mi tekrar göstermek istiyorum. Şurada ID'm mesela arkadaşlar, şurada. Bunu kalemle göstereyim şuradan. ID'm şurada arkadaşlar. Allah, bir dakika. Bir dakika. Şurada ID'm var. Oradan video çıkma şansını yakalayabilirsiniz. Siz de mutlaka ID'nizi yazın bakın. Şurada ID'm var. ID'nizi yazın mutlaka yorumlara. Ondan sonra beraber gelin oynayalım. Ve ondan önce Byron vallahi mükemmel bir kutudan çıktı. Gizemli kutudan çıktı. Yani görüşürüz arkadaşlar. Yani görüşürüz. Byron'a ben bir tur daha atarım video sonrası. Hadi görüşürüz.